Arkadaşlar bugünse Minecraft değil. Bugünlerse kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yunus Emre var. Hoş geldin Yunus Emre.
Bulduk.
Serbest mod da yapabiliriz. Serbest mod yapalım arkadaşlar.
Nasıl belirlemiş?
Bir şey oynayalım yine. Şöyle ateşli top. Başlayalım arkadaşlar. Diyelim ki arkadaşlar çok güçlü biri çıktı. Direkt buraya basıyorsunuz. Oyun başlamadan direkt kapatıyorsunuz oyununuzu. Ve bir daha onunla yapamıyorsunuz. Paralarınız da gitmiyor. Şu an mesela bunu ben alırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de Yunus'u ekleyebilirsiniz. Değil mi Yunus?
Hı hı.
Onun ismi MR Eriç Pro. Benimki MR Eriç 221 arkadaşlar. Birazdan da MR Eriç Pro ile oynarız. Şöyle.
Zaten seni bekliyorum ben.
Ha, zaten beni bekliyormuş arkadaşlar.
Ben azıcık Minecraft oynayacağım.
Minecraft'a girmek yok. Neyse arkadaşlar, o az Minecraft'a girsin oynasın. Öyle arkadaşlar, yakında bu videoyu 10 like gelirse arkadaşlar. 10 like gelirse yakında Minecraft PvP kapışmaları, PvP taktikleri öğreteceğim arkadaşlar. Ona da yani bir 15 like istiyorum. PvP kapışmasına. Taktikleri. Hop, kötü oldu bu.
Ay bak.
Aha. Dinlemeden kötülersen müziği madem bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gol. Arkadaşlar Samir Oyunda'nın videosuna da abone olmayı unutmayın. Samir Oyunda arkadaşlar. O da benim arkadaşım arkadaşlar. Onun videosuna da abone olun. Yine GG. Yine GG. Gördüğünüz gibi. Bir kere daha atalım. Oba. Of. Gol, gördüğünüz gibi bir kere daha attık. Şöyle bir kere daha atsak. Oldu. Tamam, bir kere daha attık. Süre hemen bitmezse bir kere daha atabiliriz. <laughs> Attık. Bir kere daha atasım geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazenleri de hile açıyorum. Şimdi mesela bende hile var arkadaşlar. Topa vurmadan bak ayağım oraya geldi. Topa gelmeden top uçtu.
15 binimiz olmuş arkadaşlar. Biz de hadi MR Erik Pro gir.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar bir sonu bulmada çekeceğiz. O da benim kuzenim.
Oğlum.
Yanımda şu an Yunus kardeşim var. Kuzenimle de çekebiliriz.
Ben yapacağım. Ben.
Bu videodan sonra kuzenimle çekeriz. Atsın bizi istek. Attı.
Daha gidiyor mu?
Gitmiyor. Para falan gitmiyor. Keşke paralı olsa da.
Sen şapka mı aldın geri?
Evet değiştirdim. Şöyle hadi gol baby. Hileciyim abi.
Sen zıplama tamam mı?
Yunus bende ne var biliyor musun?
Ne?
Gol atma hilesi.
Bir kere ben atayım dur ya.
Bu videoda gol atma hilesini açacağım tabii ki de.
Monancıyla açıyorum.
Açamıyor, sana mı soracağım ya? Lakayıptı.
Video mu çekiyorsun sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Hatta şu an 4 dakika 20 30 saniye olmuş. Hadi. Hadi be. Bu videodan sonra kuzenimle de çekebilirim. Arkadaşlar video kayıt oluyor. Bir iki el daha oynadığımızda arkadaşlar videoyu bitirebilirim. Fazla uzatmama gerek yok.
Gözüm acıyor. Gözüm yandı.
10 like istiyorum arkadaşlar. Bir de
7'ye de olsa ya.
5 abone gelsin arkadaşlar. 5 abone. Bir de yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hiç yorum atmıyorsunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Oğlum seni değiştirdin mi geri?
Bazenleri bana hiç yorum falan atmıyorlar.
Geri değiştirdim şapkanı.
Değiştirdim.
Kırmızı sattın mı?
Satmadım.
Tamam dur. Bunu sattım mavi.
Hiçbirini satmadım.
Hepsini sat da para gelsin sana.
Boş ver.
Güzel hilesini yapmış sayılırsın.
Yo hilesin. Ben hileli oynamak istemiyorum.
Yok çok zor.
Hileli oynamalı kötü. Arkadaşlar hileli oynamak istiyorsanız
Oldu. Şunu atayım, şunu atayım, şunu atayım.
arkadaşlar yorumlara yazın. Olunca ben de hilelisini çekerim size. Ama ben yapmam. Ben hileli sevmiyorum.
Ben seviyorum bunu. Fotoğrafını çek.
Şöyle fotoğrafını da çekelim arkadaşlar. Tamam. Rabbimden korkmayan insanlara insanlık dersi bu anlattığım her şey. Anladığım gerçek.
Ben susam ya.
Ya ne diyorsun ya?
Süleyman, Süleyman, gel.
Arkadaşlar bir el daha atıp videoyu kapatacağım.
Ne bir ay oğlum, iki değil daha iki.
Çok bir el daha yapıp kapatacağım ya.
Güçlü.
Arkadaşlar çok kötü. Hemen çıkayım güçlü. Şöyle yeniden gireyim arkadaşlar.
<laughs> Güçlü güçlü çıktı.
Gördüğünüz gibi facecam de çekeceğim. Facecam'de de yapacağım arkadaşlar video.
Azıcık para göndersene.
Para gönderilse zaten.
Tamam. Ben sana göndereyim ama sana göndereyim.
Sıçarım, paralarım yoktu. 13.000 vardı ya.
Çık. Biz ezik değil güçlü.
Ya ezik ezik 100 100.
Yüzüncü. Yüzüncü.
600. La 600. sırada bebe. Merhaba dedim sabahlara. O bana bile.
Şunu alayım mı?
Şöyle bir gol daha. Oo, gördüğünüz gibi.
Cini kısacağım ya.
Gol hilesi. Hop. Öyle bir hile var ki. Para hileli oynamak istemiyorum ben. Ben oynarsam gol hileli oynarım. Gördüğünüz gibi topa vurmuyorum. Top yine de uçuyor.
Oğlum kaç tane arkadaşım var? Bir hiçbirisini eklemiyorum.
Bak demek ki hayatımdan fazla bir boş ses çıkıyor. Kafam şişti. Defolup git hayatımdan şeytan, unuttum dediklerime işte.
Bu nasıl göz almış lan? Buraya bak be.
Anlamak için kara baktım bu. Rabbimden korkmayan insanlara insanlık dersi anlattığım her şeye. Anladığım gerçek. Sen de ben gibi bak. KP'ler uğruna gözyaşı döktüğün gerçek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9 olduk. Adam hala 1. 40 Melih. O bana bile. O bana. O bana. Allah Allah. Şöyle. Şöyle. Bir de gol. Hadi be. Of, giriyordu arkadaşlar. Giriyordu, giriyordu, giriyordu. Giriyordu. Orada mallık yaptık. Zıpladık. Gerizekalı gibi. Çok salak. Tövbe. Kendime de salak değilim de. Kendime yine salak dedim mal. Şöyle. Çok proyum arkadaşlar. Yani beni ekleyin yani. Beni ekleyin, maç yapalım arkadaşlar.
Beni de ekleyin.
Aynen. MR Pro'yu da ekleyin. Maç yapalım. Gördüğünüz gibi kim pro hem bakarız arkadaşlar. Şöyle kesin ben proyum da. Benden daha prolar da vardır.
Yo. Aynen. Mesela benim arkadaşlarım var. Güçlü.
Evet, senin arkadaşların var. Onlar da inşallah videoyu izliyordur. Reis, Anes falan filan. Video onlar da izlesin. Yani güzel olur arkadaşlar. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 10 like istiyorum. Bir de 5 abone daha olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve bay bay.